Tüm dünyada yetiştiriciliği en çok yapılan ve en çok tüketilen tahılların içerisinde buğday vardır. Besleyiciliği de oldukça yüksektir. B vitaminleri yönünden zengindir. Dünya nüfusunun hızla artmasıyla ve canlı ihtiyacının çoğalmasıyla birlikte tarım arazileri azalmıştır ve canlı beslenme ihtiyacı artık bir soruna dönüşmüştür. Bu soruna çözüm bulmak isteyen insanlar tarımı saksılarına indirgemişlerdir ve oldukça da yaygındır. Açık alanda veya saksıda buğday üretimi yapmak için Ekim, Kasım, Aralık aylarında tohum ekimi yapabiliriz. Nisan, Mayıs, Haziran aylarında da bitkilerimizi hasat edebiliriz. Eğer istersek bahçemizde arpa, yulaf ve çavdar da yetiştirebiliriz. Onlar da soğuk iklimi ve serin iklimi severler. Sonbaharda ve Eylül, Ekim, Kasım aylarında ekimi yapılabilir. Buğday çimlenme zamanında yüksek sıcaklıklardan hoşlanmaz, gelişimi geriler. Bu sebeple Ekim, Kasım, Aralık ayları ekim için idealdir. Yetiştiği toprak da kirli, tınlı ve humuslu organik madde yönünden zengin topraklardır. Buğday bitkisi toprakta var olan vitamin ve mineralleri bünyesine alacağı için toprak fakirleşecektir. Bu sebeple her sene aynı toprakta buğday üretimi yapılmamalı, aralıklı ekim nöbeti uygulanmalıdır. Yani bu sene diyelim ki saksımızda buğday yetiştirdik, ertesi sene aynı saksıda buğday yetiştirmiyoruz ya da toprağımızı zenginleştiriyoruz. Buğday bitkisi gelişimini tamamlamaya başladığında, başak yaptığında düzenli olarak sulanmalıdır. Sulama disiplini Mayıs ayı gibi başlamalı ve toprak kurudukça bitki su ihtiyacı giderilmelidir. Buğday tohumlarını ekerken tabii kuşlar da nasiplerinin düşenlerini almaya geldiler. Fosfor ve azot buğday yetiştiriciliğinde önemli. Bunu doğal kompostla da karşılayabiliriz. Yetiştirecek olanlara şimdiden kolay gelsin.